Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videoda hem bir bıçak bileceğim hem de bir bıçak tanıtacağım. Böyle bir seriye başlamıştım. Devamı gelecek. Elimdeki imkanlar neticesinde. Aslında bu bıçağın da bir ufak tanıtımını yapmıştım ama benim videolar hep kayboluyor. <laughs> Bıçağımız yerli bir bıçak. CUMHURİNOX. CUMHURİNOX. Arkadaşlar 16 santimlik bıçağını aldım. Şöyle ergonomisi gayet iyi. Bıçak iyi. Zaten fabrikasyon bir bıçak. Şöyle ebatı güzel. Bir ölçeceğim bıçağın boyunu. Sırttan 15 geliyor arkadaşlar. Çapraz ölçümde bakalım. Çapraz ölçümde 16 geliyor. Evet, söyledikleri doğru. Bir de kalınlık ölçüsüne bakalım. Ne kadar kalın bir bıçak, ne kadar ince bir bıçak. Şöyle kumpasımı açıyorum. Sıfırlıyorum. En sırtından ölçüyorum arkadaşlar. 2.70. Güzel. Biraz daha ince olabilir. 2.50'lerde olabilir. İyi olurdu. Ağız düşüşüne bakacağım. Şöyle 30 geliyor. Çok güzel. 0.30 milim. Yarım milim de değil yani. Güzel bu. Yani standart aslında zaten hemen hemen fabrikasyonlar öyle gelir. Güzel. Güzel işçilik var. Üreten fabrika güzel üretmiş. Biliyorsunuz arkadaşlar bunlar hazır namlu kullanılıyor. Yani namlu dediğimiz şu. Hazır nasıl? Büyük firmalar var bu işi yapan. CUMHURİNOX da oradan hazır namluyu alıp suyunu verdirttirip kendisi bunu oradan alıp daha sonrasında kendi logosunu, parlatmasını, bilemesini, sapını yapıp piyasaya sürüyor. Bunlar güzel şeyler. En azından çelik belli. Isıl işlemin kalitesi belli. Ağız açımına baktığım zaman ağız açımı gayet iyi. Tabi alelade bir bileme değil ama bir iki hayvanınızı keser mi? Keser. Tabi bu bıçak için konuşuyorum.
Aynı markanın bir başka bıçağı o anda böyle bir bilemeyle çıkmamış olabilir ihtimal var. Çünkü hızlı bir şekilde seri bir üretim var. Ama ağız açıklığı yeterli. Şimdi ufak bir bileme yapacağım su taşıyla. Şöyle kameramızı çevirelim. Arkadaşlar 1000 kuma bir girelim. Şunu şöyle bir ayarlayacağım. Şöyle kendi açısında bir bileme yapacağım. Zaten yeterli, açısı yeterli. Açısı yeterli olduğu için çok uğraştırmayacak. Tatlı bir bıçak. Çok sert değil, çok yumuşak değil. Güzel. Böyle 51-52'lerde gibi sertliği. Masat da güzel çalışır. Arkadaşlar bir önceki bilemenin izlerini yok ettim. Biraz daha kaldı. Onları da yok edeceğim. Zımparanın, yani zımparayla bilenmiş o izleri yok ettiğim zaman ağzında bir sonra 2000 kum taşa geçeceğim. Şunu biraz ıslatayım.
Evet arkadaşlar, tamamdır. Şimdi 1000 kuma geçelim. Pardon. 2000 kum demek istedim. 2000 kum taşımıza geçelim. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şu an bıçak tamamdır. Şöyle bir sileyim bıçağın yüzeyini.
Çizikleri belli oluyor mu? Yani çizikleri neredeyse yok. Yani gözle bunun çiziği şu an gözükmüyor. Bir de deri masat atalım arkadaşlar. Daha sonra bakalım neler olmuş. Evet arkadaşlar. Şu an bıçak muazzam. <clears throat> Şöyle ufak bir kağıdım var. Bir bakalım. Of. Of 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 of. Çok iyi. Bir peçete testi yapalım bakalım ne oldu.
Evet arkadaşlar, şöyle bir peçete testi muazzam. Evet arkadaşlar, bıçak bu. Bıçağın namlu genişliğini ölçmedim. Unutuyoruz işte. Şöyle hemen kısaca bir ölçeyim. Bilelim onu da. 3,5. Çok güzel profili var. Çok güzel profili var arkadaşlar. İşçilik falan güzel. Hatta şu sırtını bile ufak bir taşlama yapmışlar. İyi düşünülmüş. Güzel, güzel bıçak arkadaşlar. Gayet güzel bileniyor. Masata gelir bu bıçak. Alınabilir mi? Evet. Çalışır mı? Evet. Güzel bilendi. Yani gördünüz arkadaşlar kaç dakika? 10 dakika falan sürdü. Tabi ağzı açıktı. Doğru düzgün bir uygulama yaptık. Ağzı açmadık. Sadece yaptığımız işlem bıçağın çiziklerini gidererek pürüzsüz hale getirdik. Bilemeyi düzelttik diyelim. Hassas işçilik yaptık. Bu şu an sabahtan akşama kadar çalışacak bir bıçak arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.